Bugün geçen yılki şu saç gelmiş ve ben geçen gün bütün kar paramı bitirdim. Bu kadar mı şanssız olunur? Bu kadar mı mal olunur? Tövbe tövbe. Ne kadar güzel. Hemen şimdi kasalım. Puan kasacağım, puan. Şimdi bakın. Nasıl puan kadar. Nerede satılıyordu o? Hız iksirleri vardı arkadaşlar. Arkadaşlar unuttum. Aa, takas. Boş verin, gitmeyeyim. Şimdi nerede satılıyordu unuttum. Burada satılıyordu galiba, hız iksirleri vardı. Çünkü o hız iksirleri çok işe yarıyor. Ama yok. Bu ne be? Hmm. Ben niye göremiyorum? Ben mi körüm? Satılmıyor. Kandırıldık. Nasıl gelir ya? Benden izin aldın mı? Of. De benden izin aldın mı diyorum abi. Bende o kadar vardı. Ben gittim. Güzel şeyler gelmez diye harcadım. Ay hemen gitmiyor şükür bari. Bir de arka elmasımı da bitirdim. Elmas da kasalım ilk önce biraz elmas. Altında pek pek altına ihtiyacım yok. Yönde bir tam üç fotoğraf paylaşacağız. Birini düzenleyeceğiz. Şimdi Nimda'yla üzgün bir fotoğraf paylaşacağım. De mutlu poz veremiyorum ki. Nimda varken.
Şimdi ay bu sefer çok mutlu adminimizle çekeceğiz. Çok mutlu kendisi. Hemen paylaşalım. Bir hata oldu senin ben hatana. Petimize şekilli isim koyalım. Bir de artık böyle olacak. Şekilli isim koyamadık. Tamam. Şimdi dört elmas gel. sekiz elmasım var. Ay. Aha. Tamam. Başka bir oyuncuyla sağlıklı takas. Dur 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 dur. Ay Beyza dur. Biriyle takas yapmam gerek. Nasıl bilgisayara gelir? Admin benden izin almadan bilgisayara getirmiş. Çok gıcık admin. Bakın bunların hepsini aldım. Sonra şansıma geldi bunlar. Bu güzellikler. kırk elmas kasamam ki. Aa bakın bugün bunu çevirmemişim. elli elmas çıkar inşallah. Çünkü kırk elmas kasmak çok zor. Bakın çok şanslı bir insanım ki bu çıktı. Çok şanslıyım ki çok güzel bir şey çıkacak. Evet gene aynı şey çıktı. Çok şanslı bir insan. Ay bin kurabiye çıksın yalvarırım. Evet arkadaşlar.
Hadi gelmiyor. Bu ne bakın. İhtiyacım gıdım yok. Bismillah. Tamam. <gasps> Arkadaş, arkadaşlar. Bismillah. Şaka yapıyorsun. Etkinlik bileti. Arkadaşlar. Bismillah. Etkinlik bileti çık. Tövbe biz. Şaka yapıyorsun. Normal etkinlik bileti çıktı. <gasps> Da. Şimdi ne çıkacak arkadaşlar? Na- nasıl çıktı o bana bir dakika ya. Arkadaşlar babam zar zor telefonu alıyor ama ben kendimi zor tutuyorum. Babam istiyor da babamın telefonundan çekiyorum şu an. Bir daha. Arkadaşlar ben bağırınca yanıma karşım da geldi. Çok heyecanlı olduğum için. Arkadaşlar az önce bana ne oldu? Etkinlik bileti çıkmadı değil mi az önce bana? Şaka değil mi? N- nasıl? Şu saçı alayım hemen. Ben bu saçı tekte tekte aldım. Arkadaşlar. Z- Zümra. <laughs> Dünyanın en şanslı insanı. Üstünü daha çok beğendim.
Başını.
Ş- Arkadaşlar. Bana az önce etkinlik bileti çıkmadı, çıkmadı değil mi? Şaka değil mi? Şaka yapıyorsun değil mi? Ya ben karakterimi sıfırlamıştım. Şaka değil mi? Şaka. Ya şaka. Şaka yapıyorum da bana. Az önce bana etkinlik bileti çıktı ve ben çıldırdım değil mi? <laughs> Ben şu an gerçek mi değil mi bilmiyorum. Ay. Ben bayağı heyecanlandım. Kardeşim şahit. O benim yanımda duruyordu sessizce. Şu anda sessizce duruyor şu an. Değil mi Zümra? Konuşabilirsin bir kerelik.
Evet.
Evet dedem. Arka şarkı <laughs> etkinlik bileti çıktı. Ben hala inanamıyorum bu arada.
Tövbe tövbe. Benim hesabım vardı şu an. Ben hesabıma bir kere bile para yatırmadım. Yemin ederim Kur'an çarpsın. Ama şu an benim hesabım para yatırılmış gibi duruyor. Tövbe. Az önce ne oldu? Zümra ne oldu az önce? Bana ne oldu? <laughs> Kardeşim de şahit ama şaşkın. O da ne olduğunu doğru düzgün anlamadı. Etkinlik bileti çıktı.
O nasıl bir şey?
Hesa- hesabım bayağı zengin şu an.
O nasıl bir şey?
Bunu da izleyin. Evet. Hadi elli. Ne yapayım ben elliyi? Olsun, bitirmiştik. beş kez açılıyor bu arada artık da. Nasıl bana etkinlik... Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Dünyanın en mutlu videosu oldu bu. Hoşçakalın. Mutlu.